Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden dört Şubat Salı. Bugün yedi saatlik bir çalışma yaptım. Çalışmalarımı göstererek başlayayım. Paragraf denemesi çözdüm. Klasik sabah rutini. Bir gün paragraf, bir gün Türkçe şeklinde ilerliyorum. yirmi üçe bir geldi. Bir yanlışım da şurada. onuncu soru olması lazım. Bayağı bir okudum çünkü soruyu. Vallahi ben belli ki yanlış anlayıp yapamadık. Adam olamadık. Öyle, onun dışı full artı full doğru zaten. on sekiz dakikada. Güzel. Sonra yani önce şunları çözdüm. Şunları göstereyim. O yüzden. Bunları da sabah paragraf denemesinden sonra çözdüm. on sekiz çok kolaydı. Tek yanlışım fizikteydi yanlış. Aynen. Bu, bu soru. Sesin yüksekliği. Buna bu arada daha bakmadım. Şimdi videodan sonra bakacağım. Çünkü sabahtan beri işte vakit olmadı. T Y T Biyoloji'nin sadece böyle yani on dokuz, on sekiz yetmiş beş geldiği için sadece T Y T Biyoloji'de bir iki aklıma takılan şeyi yazdım analiz yerine. Ne, defteri diyemeyeceğim çünkü iPad'e yazıyorum. Analiz dosyasına aynen öyle diyeyim. Burada da on sekize iki şu soru yanlış. Burada şıklar arasında kalıp yanlış yapmışım. Aynen. Diğeri de burada. Bunu bilmiyorum, bidat ne demek. Yani yukarıda anlattığı şeyi de hatırlamıyorum. Sabah baktım da. Durun abi bakalım. Pardon, videoda yapmadım daha önce hiç böyle bir şey. Ama bakalım. Çünkü ben bunun analizini yapmadım. Tam şu anda yapıyorum. Bidat ne demek? Bidat kelime itibariyle sonradan ortaya çıkan şey yenilik olup İslam hukukuna göre örneksiz bir şey yapmak, yepyeni bir iş ortaya koymak, genel kanaate aykırı davranışta bulunmak. Burada ne demiş? Uygulamalarda bulunmayan herhangi bir davranışın ibadet olarak kabul edilmesi veya mevcut ibadet şekillerinde arttırma veya eksiltme yapılması dinimizce ka- Ha, okey. Anladım. Anladım, anladım, anladım. Yani burada diyor ki ibadetlerde sonradan, yani burada götünüzden element uydurmayın demek istemiyorum. Çünkü dini bir şey. Ee, ama öyle bir şey diyor yani. Anladınız siz. Kusura bakmayın, tekrardan özür dilerim. Sonra T Y T biyoloji denemesi. Dur bir yukarıdan tutayım da şunu. Şöyle aşağıdan tut. Şöyle. İlk deneme dört net geldi. İkinci deneme iki buçuk net geldi. Bu soruyu nasıl yapamadım bilmiyorum ya. Bu bilgiye sahip değildim. Kan uyuşmazlığında baba ile çocuk da aynı olmalıdır. Ben anne ile çocuk sadece işte farklı oluyor sanıyordum ama baba ile çocukun da aynı olması lazımmış. Bir de burada hızlı çözerken oldu yüksek ihtimalle. Türkiye Cumhuriyeti A milli takım futbolcusu F'yi atlamışım orada. A milli takım Semih, A milli takım Semih şut attı yazmışım. Yapacak bir şey yok işte. Diğeri full geldi. Bu bir tık daha ya kolay demeyeyim, benim bildiğim şeyler vardı en azından. Sonra A Y T fizik ve A Y T kimya denemeleri. İkisi de çok iyi geldi ama ben kimyada daha rahat, daha profesyonel olduğum için kimyaya göstererek başlıyorum. İlk deneme diye olduğunu zannetmiyorum. Bence genel olarak buradaki çoğu deneme kolay olacak. Şöyle on bir yetmiş beş geldi. on iki doğru bir yanlış. Tek yanlışım da bu. Ya zaten bunlara çalışmam, kesinlikle tekrar çalışmam lazım. Şöyle bir, iki, üç. üç soru vardı. Aynen üç soru. Ama bir tanesini yanlış yaptık. Tabii bir taneye bakma, bakarak değil ama yani yine de çalışmam lazım. Buraya geldiğim zaman sağlam bir tekrar atmam lazım harbiden. Okulda falan da hocayı rahatsız etmem lazım. Güzel ya. Bunu da işte çöze çöze bitireceğiz bunu da. Bu, bunlar kolay denemeler zaten. Bu da on net geldi. Yani burada yanlışım yoktu. Ona sevindim bayağı. Ama boşum vardı. Yani şöyle. Şu konuları zaten işlemedim. Bunu da yani dinledim yüzeysel olarak da sorusunu falan hiç çözmedim. Zaten manyetizma tekrarı şart benim için. Hatta direkt baştan çalışmak lazım benim için manyetizmaya. Tekrar olarak sayılmaz çünkü konuyu yüzde yüz oturtamadım. Öyle. Onun dışı sorular kolaydı zaten. Yani temel. Hani Karaağaç'ın böyle öğreten sorularından temel sorulardı. Sonra bugün integrale başladım. Yani türev daha yüzde yüz tüm soru bankalarından bitmedi ama integrale başladım. İkisini birlikte götürebilirim. Zaten türevde e, fasikül bitti. A Y T matematik ya bu orijinalden son altı test kaldı. Onları da belki yarın bitiririm eğer yetiştirebilirsem. Şimdi göstereceğim. Bugün soruları çözerken cidden civatalar yandı diyebilirim yani. Çünkü bilmiyorum okuldayım diye mi bu kadar, okulda çözdüm diye mi bu kadar zorlandım ama hiç kafam almadı ve çözemedim çoğu soruyu. Şimdi yapamadıklarımın çoğuna baktım. Birkaç soru var, onlara ya bakmama rağmen anlamadım. O yüzden onlara yarın falan olmadı bir daha bakacağım. Şimdi onu da göstereyim. Bu altmış üç soru mu altmış iki soru mu? altmış üç soru vardı. üç saat gitti ya. Şaka gibi. Şöyle göstereyim. Çok da yani orijinal hani limiti falan inanılmaz zor değildi en azından. Ben limitini hatta bir oturuşta bitirdim yani. Tüm böyle şu gösteririm şimdi.
Şöyle bu testi de çözdüm. Limitinin yani bayağı geride lan. Aynen. Bak şu mavi testlerin hepsini bir oturuşta bitirdim. Yani kaç test varmış? altı. Yanlış hatırlamıyorsam on beş test olması lazım. Oraya gitmekle uğraşmayıp en başa dönelim. Abi zekamızı konuşturalım biraz. Şöyle. Aynen dokuz testi bir oturuşta bitirmiştim. Hatta o gün de okuldaydım hatta. dokuz testi bir oturuşta bitirmiştim. Öyle. Bugün böyle güzel bir gündü. Yarın kuvvetle muhtemel okula gitmeyeceğim. Öyle. Yarın evdeyim. Yarın da yapmayı düşündüğüm şeyler. Ya bir T Y T Türkçe denemesi çözerim yüksek ihtimalle. Sonra problem, işte şey takılırım, rutin takılırım. Yarın endokrin falan çalışmayı düşünüyorum. Şöyle programı sizlere de göstereyim. Endokrin sisteme de çalışmayı düşünüyorum. Zaten sinir sistemine oturduk, bir günde bitirdik. Aa, öyle yani. Çalışırız, bakarız, ilerleriz. Bugün benim için böyleydi. İki günde, haftanın iki günde on yedi saat çalıştık. Bakayım yarın ne kadar çalışacağım. Güzel gidiyor şu anda program. Öyle, umarım sizlerin de haftası güzel geçiyordur. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar.